Moskova, Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in hayatını konu alan Birincinin Yanında kitabının tanıtım toplantısına ev sahipliği yaptı. Büyük ilgi gören etkinliğe Rusya'nın önemli isimleri ve Moskova'da yaşayan Türkiye Cumhuriyet temsilcileri katıldı. Kitapta Türk-Rus ilişkilerinin gelişmesinde önemli pay sahibi olan Nazarbayev'in çalışma arkadaşlarının görüşlerine yer veriliyor.
Türkiye ile güçlü tarihi bağlara sahip Kazakistan, Rusya için önemli ülkelerden biri. Kazakistan'ı çeyrek asırdan uzun bir süre yöneten Nursultan Nazarbayev ise Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin gelişmesinde pay sahibi isimlerden. Dünya tarihindeki önemli olaylarda söz sahibi isim Nazarbayev'in hayatını anlatan Birincinin Yanında kitabı yayınlandı. Büyük ses getiren kitabın tanıtımı başkent Moskova'nın Temiz Göller bölgesindeki kültür merkezinde yapıldı. Kitabın tanıtıldığı toplantıda hem Rusya'nın önemli isimleri hem de Moskova'da yaşayan Türkiye Cumhuriyet temsilcileri vardı. Kazakistan Büyükelçisi Marat Tayin konuşmasında yoğun çalışma programlarından zaman ayırarak esere katkı sunan üst düzey devlet yetkililerine teşekkür etti. Kitapta Dışişleri Bakanlığı görevinde bulunan isimlerden yüksek bürokratlara kadar birçok yetkili kendi gözünden Nazarbayev'i anlattı. Kitap bu yönüyle Kazak liderle geçen uzun zamanın bilinmeyen yönlerine ışık tuttu.
И, конечно, очень интересуюсь
Bizim için özel bir gün. Bu kitabın başkent Moskova'da tanıtılması bize gurur veriyor. Kitap Nazarbayev'in şahsında genç Kazakistan'ın ilk döneminde gerçekleştirdiği atılımları, yaşadığı zorlukları ve sosyal yapısını anlatıyor. Kendisiyle çalışan insanların her alanda daha detaylı bilgileri var. Bu yönüyle kitabın temas ettiği konularla ilgili derinlik taşıdığını düşünüyorum.
вместе с ним работали.
Kitabın redaktörü Georgi Pryanikov kitabın basın toplantısındaki konuşmasına Türkiye'ye övgü dolu sözlerle başladı.
Нурсултана Назарбаева восстановились хорошие товарищеские партнерские отношения.
Sayın Nazarbayev, Türk-Rus ilişkilerinin gelişmesi için büyük çaba harcamaya devam ediyor.
Я сам бывал несколько раз в Турции.
Türkleri seviyoruz. Bakın size ailemizden bir olayı anlatayım. Küçük kızım Türkiye'deyken bir kaza geçiriyor ve Türk halkı büyük bir özenle kızıma sahip çıkıyor, hastaneye ulaştırıyor.
У меня даже была такая ситуация, когда люди, турки, спасли мою дочь по существу. Был несчастный случай, она была там, ее на улице просто взяли, привезли в клинику, в больницу.
Biz Türkiye'yi otelleriyle tanıyoruz. Oysa ne kadar yanlış. Türkiye'de mucize sahibi bir halk var.
Это, вы знаете, мы Турцию знаем в основном по отелям.
Her gittiğiniz yerde size yardımcı olurlar. Burada da konu Nazarbayev'in iki ülke ilişkileri için nasıl uğraştığı. Ama ben diyorum ki bu iş liderlerle kalmasın, halklar yakınlaşsın.
Я на сей раз жил не в отеле, и она жила не в отеле. И я понял, что это даже другие турки.
Etkinliğin gerçekleştirildiği mekan Kazakistan Büyükelçiliği'nin hemen yanında. Arkamızda görüyoruz Astana'dan, Moskova'dan ve Londra'dan saatin kaç olduğuna dair örnekler. İki farklı büfe var yine girişte. Kazakistan kültürünü kendine merkez alan farklı örnekler, ticari örnekler var. Bir satranç tahtası vardı örneğin, 25 bin rublenin üzerindeydi. Fiyat olarak da hayli yüksek ama evlerde kullanılabilecek biblo ya da burayı ziyaret ettiğinde, burayı ziyaret ettiğine dair bir örnek olarak sunabileceği ufak kitaplar, cüzdanlar, farklı farklı örnekler var. Bunlar da etkinliğin gerçekleştirildiği mekanda gelenlerin, izleyicilerin beğenisine sunulmuş.